Selam, bugün senin için özel bir kaynağı Datalogic QuickScan Q B T iki bin beş yüzün hızlı başvuru kılavuzuna yakından bakıyoruz.
Evet.
Amacımız bu cihazı hızlıca tanımanı sağlamak, hani temel özelliklerini falan kavramana yardımcı olmak.
Aynen öyle. Bu kılavuzu temel alarak e, kurulumdan kullanıma, bağlantıdan bakıma kadar en kritik noktaları senin için özetleyeceğiz. Pratik bilgilerle başlayalım diyorum.
Harika. O zaman hemen girelim konuya. QuickScan Q B T iki bin beş yüz nedir tam olarak? Anladığım kadarıyla kablosuz, Bluetooth'lu bir okuyucu.
Evet, genel amaçlı bir alan görüntüleyici aslında.
Özellikle perakende gibi yerler için mi tasarlanmış? Şey diyor, hasarlı barkodları bile okuyabiliyormuş. Bu bayağı iyi.
Kesinlikle. Özellikle o yönü güçlü. Bir de e, öne çıkan bazı akıllı teknolojileri var. Mesela MotionX diye bir şey.
MotionX, o ne işe yarıyor?
Cihazı eline aldığın an, yani hareket ettirdiğin an okumaya hazır moda geçiyor. Sürekli tetiğe basmak zorunda kalmıyorsun.
Oo, bu pratikmiş. Yoğun kullanımda fark yaratır.
Aynen. Bir de hedefleme sistemi çok net. İki tane mavi L E D üçgeni var. Tam barkodu gösteriyor.
Okuma başarılı olunca da,
Yeşil nokta çıkıyor, değil mi ortasında?
evet, o yeşil nokta green spot beliriyor. Görsel onay yani. Gürültülü olsa bile anlıyorsun okuduğunu. İki modeli var aslında. Bu Q B T iki bin beş yüz Bluetooth'lu olan, bir de Q M iki bin beş yüz var. O Datalogic'in kendi Star sistemini kullanıyor.
Anladım. U S B C bağlantısı olması da güzel, güncel bir teknoloji.
Evet. Peki kurulumu karmaşık mı? Kılavuz ne diyor bu konuda?
Yok, aslında oldukça basit görünüyor. Baz istasyonunu kuruyorsun önce.
Tamam.
Sonra pili şarj ediyorsun. Biliyorsun lityum iyon piller genelde az şarjla gelir. İlk kullanım öncesi tam şarj etmek lazım.
Hı hı, önemli o.
Sonra okuyucuyu baz istasyonuna tanıtıyorsun, yani eşleştiriyorsun ve hangi arayüzü kullanacaksan onu seçiyorsun. Kılavuzdaki adımları takip edince sorunsuz hallolur gibi.
Kullanım peki nelere dikkat etmek lazım?
Kullanımı çok sezgisel. Cihazı barkoda doğru tutuyorsun.
Tamam.
O hedefleme ışıkları var ya, onu barkodun üzerine ortalıyorsun. Bip sesini duydun, yeşil noktayı gördün, işlem tamam.
Basitmiş gerçekten. Pil durumunu nasıl anlıyoruz?
O da kolay. Okuyucunun baş kısmına, tepesine yani çift tıklıyorsun. L E D ışığı yanıyor.
Rengine göre mi?
Aynen, yeşilse yüzde elliden fazla, sarıysa yüzde ellinin altında gibi düşünebilirsin. Pratik bir gösterge.
Güzel. Baz istasyonu ve bağlantı demiştik. Orada özel bir durum var mı?
Baz istasyonunun B C yirmi doksan modeli üzerinde de L E D'ler var. Güç durumunu, veri aktarımını, şarj olup olmadığını gösteriyor. Bir de düğmesi var.
Ne işe yarıyor o düğme?
Eşleştirme yapmak için veya olur da okuyucuyu bulamazsan ona sinyal göndermek için kullanılıyor. Bağlantı genelde kabloyla oluyor ama.
Daha hızlı şarj için adaptör de takılabiliyor mu?
Evet, A C adaptör seçeneği var. Okuyucuyu baza yerleştirince otomatik bağlanıyor zaten. Ama dikkat, Eğer cihaz daha önce başka bir baza bağlıysa,
Önce bağlantıyı kesmek mi gerekiyor?
aynen, kılavuzda unlink diye bir barkod var, onu okutman lazım önce.
Peki diyelim ki direkt bilgisayara ya da tablete bağlamak istedik Bluetooth ile. Mümkün mü?
Tabii mümkün. İki temel mod var bunun için. Biri H I D modu.
H I D, o ne demek?
Yani cihazı klavye gibi tanıtıyor sisteme. En kolayı bu aslında, tak çalıştır gibi. Veriler doğrudan imlecin olduğu yere yazılıyor.
Anladım. Diğeri neydi?
Diğeri S P P yani seri port profili. Bu biraz daha teknik, özel yazılımlarla hani daha kontrollü veri alışverişi yapmak gerektiğinde kullanılıyor.
Seçimi nasıl yapıyoruz?
Kılavuzda her mod için ayrı bir ayar barkodu var. Hangisini istiyorsan onu okutuyorsun. O kadar.
Bağlantı demişken kılavuzda bir sürü arayüz adı geçiyor. R S iki yüz otuz iki, U S B'nin farklı modları, I B M falan. Bunlar biraz kafa karıştırıcı değil mi? Herkes kullanıyor mu bunları?
Haklısın, liste ilk bakışta uzun gelebilir. Ama bu aslında cihazın ne kadar esnek olduğunu gösteriyor. Yani evet, R S iki yüz otuz iki gibi daha eski endüstriyel bağlantılar veya özel I B M sistemleri için destek sunuyor ama
Ama çoğu kişi için U S B yeterli olur diyorsun.
kesinlikle, özellikle U S B klavye modu en yaygın kullanılanı. Diğer U S B modları C O M, O Y Y gibi daha çok özel entegrasyonlar. Yani yazılımcıların falan işine yarayacak şeyler. Seçenek çok ama genelde en basiti işini görüyor.
Ve seçmek için yine barkod okutuyoruz.
Aynen öyle. İhtiyacın olan arayüzün barkodunu okutuyorsun, ayar tamamlanıyor.
Anladım. Temel ayarlar için barkodlar yeterli yani. Başka neler ayarlanabiliyor bu şekilde?
Mesela klavye kullanıyorsan klavyenin dilini ayarlayabilirsin. Türkçe Q veya F klavye gibi. Numlock tuşunun durumu, Caps Lock.
Hatta yeşil noktanın ne kadar süre yanacağı bile ayarlanabiliyormuş galiba.
Evet evet o bile ayarlanabiliyor. Bir de farklı okuma modları var. Varsayılan mod tetiğe basınca tek bir okuma yapıyor.
Tamam.
Ama istersen tetiği basılı tuttuğunca sürekli okuma veya tetiğe her bastığında çoklu okuma gibi modlar da var. Bir de Pick mod diye bir şey var, o ilginç.
Peak mode. O ne demek?
O mod aktifken cihaz sadece hedefleme deseninin tam ortasına denk gelen barkodu okuyor. Hani birbirine çok yakın bir sürü barkod olur ya.
Evet, raflarda veya listelerde olur. Yanlış okumayı önlemek için mi?
Aynen öyle. Özellikle depolarda falan çok işe yarar. Yanlış ürünü okuma riskini azaltıyor. Bayağı kullanışlı bir özellik.
Bu peak mode gerçekten dakik duruyor. Peki son olarak bakım konusu. Cihazı uzun ömürlü kullanmak için ne yapmak lazım?
Bakım önemli tabii. Aslında çok zor değil. Cihazın dış yüzeyini, okuma penceresini ve şarj kontaklarını temiz tutmak gerekiyor.
Nasıl temizleyeceğiz?
Özel bir solüsyon mu lazım?
Kılavuzda önerilenler var. Mesela seyreltilmiş izopropil alkol yüzde yetmiş civarı veya çok hafif bulaşık sabunlu su olabilir.
Ama dikkat, sıvıyı doğrudan cihaza sıkmamak lazım. Yumuşak bir bezi hafifçe nemlendirip silmek en doğrusu.
Anlaşıldı. Pil değişimi.
Pil değişimi için küçük bir tornavida gerekiyor. Kapağını açıp pili değiştiriyorsun. Güvenlik uyarılarına dikkat etmek lazım tabii. Pili ısıdan, metal nesnelerden uzak tutmak, ezmemek ve sadece onaylı orijinal pil kullanmak önemli.
Ne sıklıkla değiştirmek gerekiyor?
İyi performans için yılda bir kez pil değişimi öneriliyor kılavuzda.
Tamamdır. Özetlersek QuickScan Q B T iki bin beş yüz, e, MotionX gibi akıllı özellikleriyle, kolay kurulumuyla, esnek bağlantı seçenekleriyle ve Pick Mod gibi pratik modlarıyla öne çıkıyor diyebiliriz. Kullanıcı dostu bir cihaz gibi görünüyor.
Kesinlikle. Tabii düzenli bakım ve pil yönetimi de ömrünü uzatacaktır.
Evet, bu da önemli bir nokta.
Kapanışta sana şöyle bir soru bırakalım o zaman. Bu konuştuğumuz özellikler MotionX, Pick Mode, farklı bağlantı türleri. Bunlardan hangisi veya hangileri senin kendi iş akışını, belki de şu an yaşadığın bir zorluğu daha iyi hale getirebilir?
Güzel bir soru.
Belki kılavuzun derinliklerinde senin için fark yaratacak başka bir detay daha vardır. Bunu bir düşün istersen.